Arkadaşlar bugün Tonguç Akademi'de besinlerin enerjisini anlatacağız Tonguç.
En sevdiğim konu hocam ya. O en sonunda güzel bir konu. Oh be.
Güzel bir hamburger yemeği hak ettin Tonguç.
Ben gidip yiyip geliyorum hocam.
Şimdi Tonguç dur bir saniye.
Daha iyi anlamış olurum konuyu bence.
Besinler, karbonhidratlar, yağlar ve protein olarak üçe ayrılıyor Tonguç, tamam mı? Karbonhidrat deyince aklına ne gelecek Tonguç?
Ekmek.
Süper. Başka?
Pasta.
Harika. Peki yağlar deyince aklına gelecek?
Zeytinyağı.
Mükemmel. Başka?
Tereyağı.
Mükemmelsin. Proteinler deyince aklına gelecek?
Balık.
Süper. Başka?
Et.
Süper.
Başka peynir.
Peynir ve süt çok önemli.
Süt.
Senin gelişmen için çok önemli Tonguç. Tamam, o zaman besinleri bu üç kategoriye ayırabilir miyiz Tonguç'um?
Teşekkür ederim hocam. Ayırabiliriz hocam.
Şimdi Tonguç'um, fizik anlamında besinler enerji olarak değerlendiriliyor. Ne demek? Her aldığımız besin bize yarıyor, değil mi? Mesela bizim yediğimiz besinlere EA diyoruz.
Yarasın.
Onların enerjisine alınan toplam enerji diyoruz. Yani bu yutulan şeyler. Anlaştık mı Tonguç?
Cumburlop.
Cumburlop yuttuk. Sonrasında bizim temel gereksinimlerimiz var. Bunlar nedir?
Yürümek.
Hayır, temel gereksinim nefes almak.
Ha, nefes almak.
Nefes almak. Ondan sonra kalp atışı, değil mi? Bunlar çok temeldir.
Evet.
Yani bunu yapmasan ölürsün zaten.
Allah korusun.
Ondan sonra beynini çalıştırmak. Bu senin için gerekli mi?
Gerekli mi hocam? Yani. Ya genel insanlar için konuştuğumuz için gerekli diyelim.
Evladım, herkes için gerekli. Beynini çalıştırmak, hafıza vesaire, bunların hepsi için enerji ihtiyacımız var, değil mi?
Evet hocam.
Bunlar temel gereksinimimiz. Ama onun dışındakiler ne? Faaliyet için kullandıklarımız. Yani faaliyet enerjisi. Tonguç, mesela sen ne yapmak istiyorsun? Top oynamak istiyorsun, değil mi?
Evet hocam.
Bunu besinlerden aldığın enerjinin bir kısmıyla yapıyorsun. Ama zaten nefes alıyorsun, kalbin atıyor, beynini çalıştırıyorsun.
Beynim.
Hatta şu anda bile beynini çalıştırıyorsun. Ve sonuçta da bunlardan arta kalan enerjiye ne yapıyorsun Tonguç?
Maç yapıyorum, top oynuyorum.
Maç yapıyorsun, koşuyorsun, zıplıyorsun, oynuyorsun. Yerinde tutamıyorsun bazen, duramıyorsun, değil mi?
Aynen şey açıyorum hocam. Neydi? Paranda atıyorum.
İşte çok fazla enerji alırsan yerinde duramaz hale gelirsin Tonguç.
Ha, fındık yediğim zaman o yüzden ben çok enerjik hissediyorum kendimi.
Heh, temel gereksinimlerin de azsa zaten hani bunu falan yapmıyorsan zaten hemen topa gidersin, bilmem nereye gidersin.
Aynen beynim çalışmıyor fazla. Anladım hocam, anladım hocam.
Anlaştık mı Tonguç? Şimdi Tonguç'um bak, beyin besin enerjisi.
Ders çalışınca o yüzden karnım çok acıkıyor hocam.
Evet, beyin dünyada diyorum, vücudumuzda en fazla kalori tüketen yer Tonguç.
Allah, şimdi ben ders çalışıyorum hocam. Şimdi mesela 5 dakika ders çalışayım ya. Bir şey yemezsem olmuyor. O yüzden müsaade ederseniz bir şeyler yiyip geleyim hocam ben.
Dur Tonguç, dersimiz zaten 2 dakikaya bitiyor.
Tamam hocam.
Tonguç'um bak, önemli olan şunu bilmemiz gerekiyor. Besinlerden aldığımız enerjiyle harcadığımız toplam enerji eşitse birbirine biz buna ne diyoruz Tonguç'um? Enerji dengesi diyoruz Tonguç. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Enerji dengesi neymiş Tonguç'um demek ki? Aldığımızla harcadığımız eşitse dengeliyiz. O zaman dengeli besleniyoruz değil mi Tonguç?
Tamam. Dengeli besleniyoruz hocam.
Heh, işte bizim sabahtan akşama kadar insanların çıkıp da televizyonlarda söylediği şey var ya.
Doktor Maranki.
Dengeli beslenme. Ne alakası var evladım? Sen de kadın programları
Canan Karatay var hocam. Çok güzel şeyler söylüyor.
şey vardı bir tane, hatta İnci Caps'te bir şey vardı.
Canan Karatay'ın fotoğrafını koymuş.
Bırak
Şey yazıyordu altında. Hepiniz öleceksiniz.
<laughs>
<laughs> Bir adam baklava yiyor. Canan Karatay görüyor bunu. Hepiniz ölecek. Neyse.
Bırak o elindeki ekmeği evladım. <laughs> Elindeki ekmeği yavaşça bırak falan diye.
<laughs> Silahla.
Aynen.
Besin enerjisi dediğimiz zımbırtı şu Tonguç'um. Besinlerden aldığımız enerji eğer harcadığımız enerjiden fazlaysa senin sonun bu Tonguç.
Allah korusun.
Yani şişmanlayacaksın Tonguç.
Tombix.
Ama besinlerden aldığın enerji harcadığın enerjiden azsa cılız kalacaksın Tonguç.
O da kötü.
O yüzden ne yapmamız gerekiyor? İkisini dengelememiz ve dengeli beslenmemiz gerekiyor.
Anladım hocam.
Şişman olmak ister misin Tonguç?
Yani şişmanlar da tatlı aslında. Yani çok da çok ama çok da şişman olmak istemem hocam.
Çok sevimliler gerçekten de. Ama dengeli beslenirsen çok güzel bir fiziğe ve gerçekten de sağlıklı bir vücuda sahip olursun.
Aynen.
Çok da zayıf olmak istemezsin.
Hocam biliyor musun? Şunu biliyor musun hocam?
Heh.
Zayıfların kilo alması şişmanların zayıflamasından daha zormuş.
Vay, bunu bilmiyordum bak.
Mesela çok zayıf bir arkadaşım var hocam. Kilo almaya çalışıyor, böyle kaslı olmaya çalışıyor. Deli gibi yiyor ama olmuyor. Başka bir şişman bir arkadaşım vardı. Zayıfladı, zayıfladı hocam hemen.
Kolay kilo veriliyor, doğru.
Evet, kilo almak daha zormuş.
Ama zayıflı.
Ama bunu şişmanlara söyleyince inanmıyorlar hocam.
Vay be.
Çok ilginç hocam.
Tonguç valla ben de senden bir şeyler öğreniyorum bu derslerde ha.
Hocam estağfurullah.
Video bombardımanımız devam ediyor. tongucakademi.com'da videolar daha önden ve daha detaylı kategorize bir şekilde geliyor.
Tamamdır hocam.
Unutma ve ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönder bakalım evladım.